Arkadaşlar, 27 Kasım'da almış olduğumuz Black Friday'den Amazon Germanya'dan almış olduğumuz Edifier R1850DB modelini aldık. Sizin için kutu açılımını yapmaya başlayalım. Şöyle bir kutu üzerinde bakacak olursak Bluetooth versiyon 4.1, RCA input, optikal giriş, koaksiyel giriş, AUX giriş, işte 70 Watt RMS, başka DSP kontrol gibi ve kumandası olan, burada da belirttiği gibi kumandası olan bir cihazımız. Bunu bildiğim kadarıyla kitaplık raf hoparlör diye adlandırılan hoparlörümüzden biri. Kalitesini inşallah açtıktan sonra göreceğiz arkadaşlar. Şimdi açılışına başlayalım. Şuradan Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, açmış bulunuyoruz. Oh, son derece güzel. Edifier'in sanırım temizleme bezi gibi bir şey. Şöyle açalım. Bizim halkımızın pek okumadığı kitapçık ve kolonlar. Ama şuradan bakalım şöyle. Oo. İki hoparlörün birbirine bağlaması için kablo. Şurada evet, kutu içeriği bayağı zengin. O optik kablomuz da var arkadaşlar. Kumanda. Şöyle. Son derece kablolu. Kalite kokan bir ürün gibi. Baksanıza. Çok güzel ambalaj ve koruma içeren arkadaşlar. Neymiş? Ses, tiz ve bas ayarları, AUX, PC, optik, koaksiyel, subwoofer girişi. Şu da ikinci hoparlörün bağlantısı. L speaker out diyor. İnşallah ikinciyi de çıkaralım arkadaşlar. Bu model söylediğimiz gibi R1850 miydi? DB Bluetooth yani. Şunu da çıkaralım. İsterseniz şöyle bir ön ızgarasını da çıkaralım. Bir arkadaşlar görsün.
Arkadaşlar, Bluetooth'un olduğu yer son derece kalite kokan bir marka. Bu arada arkadaşlar fiyatını söyleyeyim. Biz Amazon Germany'den 1750 civarı kargo ve gümrük dahil gelmişti. Bilginiz olsun. Kapatalım mı? Bir denemesini. Evet arkadaşlar. Devam edelim mi?
Onu da gösterelim.
Aynı şekilde.
Evet. Üzerinde bir koruma kılıfıyla geliyor sanırım.
Evet. Aynen. Gerçekten de çok güzel düşünülmüş ve piyano black kaplama. Şöyle. Bu direkt zaten şey, direkt ana ikinci hoparlörün bağlantısı L denilen şöyle arkadaşlar.
Evet, bu ikinci hoparlörümüz.
Şimdi bağlam şeye geçebiliriz.
Birini ses girişi için kullanıyoruz sanırım ve diğerine sesi kendisi aktarıyor.
Aynen. Şöyle. Oradan buraya. Aynen.
Tabi bunlara ayrıca subwoofer da eklenebiliyor anladığım kadarıyla.
Ekleyebiliyor. Aynen. Aynen arkadaşlar. Bir kumanda.
O zaman testlere geçelim.
Tamam.
Arkadaşlar ürünümüzü bilgisayara taktık. Zaten şu anda da müzik çalıyor arkada. Böyle güzel güzel. Gerçekten Edifier Türkiye'de pek tanınmamış olsa da bazı kişilerin acaba diyerek yaklaştığı bir markalardan biri. Biz aldık, denedik. Ben yani bu düzeyde bir ses kesinlikle beklemiyordum. Gerçekten böyle insana wow dedirtecek düzeyde bir ses kalitesi var. Hele ki 2.0 hoparlör olmasına rağmen hani acaba bir bas eksikliği olur mu düşüncesi vardı ama kesinlikle ve kesinlikle bir ev kullanıcısı için kesinlikle böyle bir şey dedirttirmiyor. O doyurucu bas, harika bir müzik. Yani bir müzik dinlemeyi gerçekten insanı doyuruyor yani bu düzeyde bir hoparlör. Ve aldığımız fiyat segmentinde parasının sonuna kadar hak eden bir marka. Yani tabii bu kişisel düşünceler kimine göre değişebilir ama ben kesinlikle çok harika ve iyi ki de almışım dediğim bir ürün yani. Kesinlikle tavsiye ederim. Gerçekten Edifier sonuna kadar parasını ve ismini hak eden bir ürün yapmış.
Because where people live, there is always love.